Tüm bu söylediklerinizi bir yere oturtmaya çalışıyorum da belki doğru referans ya da yanlış. Fordo diye bir hikaye var biliyorsunuz. Dağın altına gizlenmiş, işte içinde nükleer e, yani reaktör, reaktör bu şehirde bu arada en tehlikelisi de o zaten. Evet. Bu şehri vururlarsa bütün yani bölgeyi de dünyayı da alt üst ederler, o ayrı. Ruslar söylüyor bunu. Delirmeyin yani bu şehir e, en büyük sorun ama Fordo'da e, füze kapasitesi, bütün stoklar orada ve üstelik yani yani yerin altında işte seksen metre bunker buster'la deleceksiniz falan.
Yerin altında. Bayağı.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri bu işe doğrudan katılacak diyorsunuz. İki hocamdan da bunu duydum ben başta. Bu, bu programın başında.
Yani şunu söyleyeyim, doğrudan katılacak ama şöyle, yani Amerika eğer biraz aklı varsa, şüphesiz ki var. Bunun bir e, üçüncü Dünya Savaşı'na evrilmemesi için e, kontrollü bir müdahale yaşayacaktır.
Ha onu söyleyeceğim. Ha. Ha tamam.
Evet. Yani bu, bu ne?
Şimdi az önce anlattıklarınızı buraya bağlamaya çalıştım, bağlamayayım.
Evet, evet. Şöyle mesela Putin Rusya'sı İran'ı kaybetmek istemez.
Bu de yani
Suriye'yi kaybetti, yutmak zorunda kaldı. Birçok şeyi yutmak, sineye çekmek zorunda kaldı. Ama İran'ı da kaybederse Orta Doğu siyasetindeki ağırlığı ve etkinliği iyice azalır. Çin İran'ı yem etmek istemeyecektir Amerika'ya. Çünkü İran önemli bir ortak öyle ya da böyle Çin için. Yani, yani bir,
yani şunu de, demeye çalışıyorum. Bu kadar yani deli yani delilik halidir bu, gözü dönmüşlük halidir. Bu yapılabilir ama bu kadar da değil. Yani bir dünya savaşının taşlarını döşeyecek kadar etki yaratmaması için de kontrollü giderler.
ben öyle olacağını düşünüyorum. Yani İsrail'in tatmin olacağı, tamam işte vurdum, yeterince zarar verdim. Zaten uluslararası kamuoyu da atom enerjisi başta olmak üzere İran'ın silah yapma niyeti olmadığını, o noktada daha olmadığını söylüyor. Amerika'nın kendi istihbaratı söylüyor. Trump da aslında buna inanıyor ama inanmamış gibi yapıyor. Çünkü diğer psikolojik nedenlerden dolayı kazanan tarafta.
Ya her şeye rağmen burada en akıllı görünen Trump gibi. Yani şöyle garip bir şey mi söylüyorum ya?
<laughs> O noktaya geldiysek dünyanın sonu.
Ya duruma bak artık yani.
Tuhaf, çok vahim değil mi görüntü?
O noktaya geldiysek dünyanın sonuna gidiyoruz demek.
Yani şöyle söyleyeyim yalnız, yani ben Afganistan müdahalesinde de dikkat ederseniz çok fazla bir tepki oluşmamıştı. Orası da çok e, önemli bir yerdir aslında. İran'a bakış açısının da, yani Çin'in de Rusya'nın da İran'ın şu andaki rejiminden çok memnun olduğunu düşünmüyorum.
Hmm.
Yani biri feda edilecekse o rejim feda edilebilir onlar açısından. Çünkü iki tarafında aslında İslami, İslam topluluklarıyla problemi var.
Hmm.
Ve yani bir bakın genel olarak Müslüman dünyada da bir dönüşüm var. Mesela Suudi Arabistan'ın tamamen rota değiştirmesi, İbrahim Anlaşmaları, Birleşik Arap Emirlikleri'nin falan İsrail'le şeyi, yani şu anda geçici bir süre Gazze nedeniyle sıkıntı olduğu görülüyor ama yani bu tür İslami milis güçlerin, işte terör örgütlerinin falan e, ya da İslam adına cihatçı olduklarını iddia eden terör örgütlerinin finansmanında çok ciddi güçlükler yaşanacak. Herkesin şikayet ettiği şeyler, yani artık başka bir dünya kuruluyor olabilir. Onun için İran rejimi de, yani Rusya'nın da problemi var.
Çok ilginç bir noktaya temas ettiniz.
Yani şimdi
Ben şimdi arkadaşlarıma bir görüntü paylaşacağım. Eğer yani belki yayına alabiliriz o görüntüyü. Lütfen devam edin. Ben Birleşik Arap Emirlikleri'nin eğer bulabilirsem bugün...
İran rejimiyle ilgili bir katkı yapabilir miyim hocam?
Hı, tabii tabii.
Pardon.
Şimdi Ahmet Bey siz de söylediğinizi zannediyorum. Yani mevcut teokratik yapı, Molla rejimi giderse onun yerine Batı'yla daha yakın ilişkiler içinde olabilecek, İsrail'i tanıyabilecek, İsrail'le barış içinde yaşayabilecek, daha yönünü Batı'dan yana kıvırmış, yani yöneltmiş bir İran ortaya çıkarsa bu da bir risk hocam bence Çin ve şey için, Rusya için.
Evet.
Yani onlar da bunu istemeyebilirler. Yani teokratik rejimin aşırılıklarından, keskinliklerinden, pire için yorganı yakma cesaretinden rahatsızlar. Kesinlikle katılıyorum. Ama onlarla en iyi işbirliği yapabilecek rejim de bu rejim. Yani bu giderse yerine başka bir yapı ortaya çıkarsa, iktidar o yapı gelirse İran'da, bir de yönünü onun batıya doğru yönme, dönme ihtimalinin fazla olacağını düşünürsek bu da bir risk teşkil edebilir. Çünkü İran'ı da kaybedebilirler.
İran'ı tamamen kaybet, o de, dediğiniz doğru ama kaybetmeyebilirler. Yani iki bir denge siyaseti izleyen bir İran olursa o da onlar açısından, yani dünya küresel ilişkileri açısından da avantajlı bir şey yaratabilir.
Şüphesiz.
Bunu da göz ardı etmeyelim.
Hocam kesinlikle katılıyorum. Bugün okuduğum bir makalede, Foreign Affairs'ti yanlış hatırlamıyorsam, yani bu rejim gider de yerine başka bir rejim gelirse o yeni gelecek rejimin gözü kapalı batıcı olmayacağı ama Modi Hindistan'ına benzer bir ülke olacağı.
Tamam. Evet, aynen.
Yani e, çoklu bağlantılılık, her çiçekten bal almaya çalışma, belli bir kampın içerisinde kendini konumlandırmama, denge siyaseti gütme, milliyetçi, aşırı milliyetçi, aşırı stratejik otonomi peşinde koşan ama dünyaya ideolojik bakmayan, mevcut teokratik yapının olduğu gibi pragmatik bakan, faydacı bakan bir yapının iktidara gelme ihtimalini daha yüksek görüyordu yazar.
Bazı yönleriyle bana böyle bir şeyi bir şey Suriye <laughs> hafiften böyle çağrıştıran bir e,
Bana o, o evet, evet.
E yani işte Suriye'de de bakın e, neler oluyor. Yani ilk an hemen Batı'yla e, İslami yönü
yani anlattıklarınızdan hani yani kimi yerlerine katılırım ama bazı noktalarda pragmatist olması, yani işte eşit mesafe, hani çok etnili, çok kültürlü yapıyı tek bir yani şemsiyenin altında huzur içerisinde birleştirme gayreti açısından.
Hiç ideolojik olmayan, ideolojik bakmayan,
Yani Suriye'de böyle bir ruh hali var.
pragmatik bir şey.
evet.
Yani o yüzden hani umut var yani görünüyor dışarıdan.
Yani de, iyi de
Aynen.
Yani kimilerine göre işte batıcı deyip falan hani tabii o ayrı.
gidebilir, kötü. Bakın bu yani tarihin akışı içerisinde her şey olabilir. Yani çok küçük şeyler de çok fazla şeyler değiştirebiliyor. Ama bu ihtimal de var. Ben genel olarak bu savaşın da hani e, izliyoruz şu anda ama aynı anda hem İran'ın nükleer kapasitesinin yok edilmesi hem de İsrail'in demir kubbenin Aşılması ve o şımarıklığının ortadan kaldırılması açısından Türkiye açısından da iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Bakın yani burada sürekli bu, bu, bu İslam'dır, öbürü böyledir, böyle bakmamak lazım. Nükleer silaha sahip bir İran Türkiye'nin başına büyük beladır. Bölgenin bütün dengelerini değiştirir ve bizi çok ağır şantaj altında tutar. Yani İran nükleer silahı Amerika'ya atamayabilir ya da İsrail'i baskı altına alamayabilir. Envai çeşit aktör devreye girer, füzeleri yarı yolda durdurmaya çalışabilir. Ama Türkiye açısından çok büyük bir şeye dönüşür. Yani güç dengesinde kaymaya dönüşür. Nükleer, yani şu anda öyle idare ediyoruz İran'la ilişkileri. Ama e, aynı şekilde İsrail'in elindeki e, nükleer silahların varlığı da bir meseledir. Bunu göz ardı etmeyelim ve fakat farz edelim ki İsrail nükleer silahların hepsini denize attı. Tamam, yok bende nükleer silah dedi. İsrail o zaman nükleer bir devlet değildir mi diyeceğiz? Amerika'nın elinde nükleer silah olduğu müddetçe İsrail nükleer bir devlettir. Yani çok net. İran için onu söyleyemeyiz ama. Yani İran için onu söyleyemeyiz. Onun için ne kadar az nükleer silah etrafımızda o kadar iyi.
İran belki hocam nükleer silah elde etmekten ziyade ediyormuş gibi gösterip onu bir koz olarak kullanmaya çalışan bir ülkedir. Yani ben katılıyorum.
Bu çok riskli değil mi ama bu?
E, riskli tabii ki.
Yani en azından re- rejim açısından
Kendine de bela oluşuyor ama.
Yani tabii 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 ama onu bir ciddi bir pazarlık unsuru olarak kullanıyor.
kullanıyor.
Yani o aşamadayım, o eşikteyim, üstüme gelme.
Yani
Evet. Ama hani o eşiği geçip silahı elde etmesi kesinleşirse, şüpheye yer bırakmayacak netlikte ortaya çıkarsa e, bunun da bir intihar olduğunu herhalde düşünüyordur. Yani Amerika daha o silahı elde etmeden bunu yapıyorsa İsra-
evet.
Ama bence galiba yaklaştılar. İlk defa gerçekten yaklaşmış olduklarını düşünüyorum.
yani
Çünkü müdahaleye başlamak zorunda kaldılar yani.
Yani For yani Fordo Fordo diye yani birkaç tane var ama yani şu Fordo'nun altından işte rampaları çıkarıp birden e, şey e, birden yani o füzelerin başına konulan bir, bir takım yani böyle nükleer
Kaç senedir söylenir ama ben ilk defa somutlaştığını düşünüyorum.
başlı.
e, başlıkla İsrail'i vurma ihtimali
Şimdi o buradaki mesele iki bin yirmide Kasım Süleymani'nin öldürülmesiyle başladı. Bak savaş patladığında savaş başlamış olur. Zaten çoktan başlamıştı. iki bin yirmide başladı. Amerika ya Amerika başlattı. Yani C I A vurdu Kasım Süleymani.
tabii
Ondan sonra bakın o arada mesela diğer devlet dışı aktör Prigojin'in uçağının düşmesi, Wagner'in dağılması, Orta Doğu'da etkin aktör olarak bakın.
düşmesi.
Haniye'nin öldürülmesi, Hamas'ın etkisizleştirilmesi, Hizbullah'ın bütün aktörlerinin kafadan yok edilmesi, rejimlerden devletlere geçiş. Suriye'de mesela Esad rejimiydi adı, Suriye oldu şimdi değil mi?
Evet.
Böyle yani yeni bir düzen oluşturuluyor ve bu düzenin içerisinde o düzeni en çok zehirleyen İran faktörünün kendi ülkesine doğru sürülmesi ve süpürülmesinden söz ediyoruz. Ve anladığım kadarıyla çok ilk defa nükleer silah üretim aşamasında belli bir noktaya geldiler. Çünkü uzun süredir bu mesele gündemde yapmıyorlardı. Artık müdahale etmek durumuna da gelindi gibi görünüyor.
Şuna da karşı çıkıyorlar yani hani şey uranyumu ülkenin dışında ya da içinde ama bir konsorsiyumla e, zenginleştirelim daha önce uygula.
Kirli bombalar da yapabilirler. Yani küçük nükleer şeyleri de kullanabilirler.
Evet. O yüzden tamamen sıfırlandıralım argümanı,
Yani evet, bütün bu tartışmaları e, izliyoruz ama bir şey bir taş gibi içimde oturuyor.
kırmızı çizgiye döndük.
O da ne biliyor musunuz? Yani ya Amerika'da beş bin nükleer silah var. Rusya'da beş bin var. Yani dokuz tane ülkenin yüzlerce nükleer silahı var. Onlara kimse bir şey demiyor. Normal oluyor, meşru oluyor, hakları oluyor. İran bir tane bile elde edememişken bu kadar yaygara kopuyor, bu yaşadıklarımızı görüyoruz.
Evet.